Hz.Hüseyin radıyallahu anh'ın ümmete hikmetli sözleri. Ey insanlar! Şüphesiz Allahu Teala mahlukatını kendisini tanımaktan başka bir şey için yaratmamıştır. Yarattıkları da onu tanıdılar mı, ona kulluk ederler ve ona kulluk etmekle başkalarının kulluğundan ihtiyaçsız olurlar. Her kudret ve güç ancak yüce ve azim olan Allah'tandır. Eğer biri bir başkasına iyilikte bulunur ve onun gereken teşekkürde kusurlu davrandığını düşünürse, Allah onun mükafatını verecektir ki Allah'ın bağışı daha çok ve mükafatı daha büyüktür. Bilin ki halkın size olan ihtiyaçları Allah'ın size verdiği nimetlerindendir. Öyleyse o nimetlere karşı usanıklık göstermeyin. Onlar ceza ve intikama dönüşürler. Ey insanlar! Bağışı olan efendi olur, cimrilik yapan ise alçalır. Şüphesiz insanların en cömerti, ümidi olmayana bağışta bulunandır. İnsanların en bağışlayıcısı kudreti olduğu halde affedendir. Ve insanların en çok sıla-i rahim yapanı, sıla-i rahmi kesene sıla-i rahim yapandır. Kökler ekildikleri yerlerde budakları aracılığıyla yükselir. Kim kardeşine bir hayır yapmakta acele ederse, yarın ona döndüğünde onun mükafatını bulur. Ama kim kardeşine yaptığı iyilikte Allah'ı kastederse, Allah onun muhtaç olduğu zamanda iyiliğinin mükafatını verir ve yaptığı iyilikten daha fazla dünya belalarını ondan def eder. Kim bir müminin gamını giderirse, Allah ondan dünya ve ahiret gamlarını giderir. Ve kim ihsan ederse Allah da ona ihsan eder. Allah ihsan edenleri sever. Günah işlemekten kendini alıkoyamayan, eğer 5 şeyi yapabilirsen günahı işle. Allah'ın rızkından yeme, İstediğin günahı işle. Allah'ın hakimiyetinden çık, İstediğin günahı işle. Allah'ın seni görmeyeceği bir yer bul, İstediğin günahı işle. Ölüm meleği canını almak için geldiğinde onu kendinden kov, İstediğin günahı işle. Cehennem ateşine sokulacağın zaman gitme, İstediğin günahı işle.
Dünya ve ahiretin hayrı şüphesiz kim halkın buğz etmesine rağmen Allah'ın rızasını talep ederse, Allah halkın çıkaracağı müşkülleri halletmeyi kendi üstlenir ve kim Allah'ın buğz etmesine rağmen halkın rızasını talep ederse, Allah onu halka terk eder. İşte dünya ve ahiretin hayrı budur. İlmi müzakere etmek marifetin tohumudur. Tecrübenin çokluğu aklın artışıdır. Şeref takvadadır. Kanaat bedenlerin rahatlık vesilesidir. Seni seven seni kötülüklerden nehyeder. Sana düşman olan seni kötülüğe teşvik eder. Özür dileyeceğin bir işten sakın. Zira mümin ne kötülük yapar ne de özür diler. Ama münafık her kötülüğü yapar ve her kötülükten sonra özür diler. Allah'tan gayrı bir yardımcı bulamayan kimseye zulmetmekten sakın. Bütün övgüler Allah'a mahsustur. Allah'ın istediği olur. Allah'tan başka bir güç yoktur. Allah'ın rahmeti onun, Resulünün aleyhissalatü vesselam'ının üzerine olsun ki, gerdanlığın genç kızın boynuna asıldığı gibi, ölüm de insanoğlunun boynuna asılmıştır. Eğer dünya nefis sayılıyorsa, Allah'ın mükafat evi olan ahiret daha şereflidir. Eğer bedenler ölüm için yaratılmışsa, insanın Allah yolunda şehit edilmesi daha faziletlidir. Eğer rızklar bölünüp ölçülmüşse, insanın kazanca az hırs göstermesi daha güzeldir. Eğer mal toplamanın sonucu bırakıp gitmekse, bırakılıp gidilecek şeyde cimrilik etmek niye? Hakka amel edilmiyor, batıldan ise kaçınılmıyor. Böyle bir ortamda mümin Allah'ı düşünmeli ve ona şehit olmayı arzulamalı. Bu konuda haklıdır. Böyle bir durumda şehadeti saadet, zalimlerle yaşamayı usanıklık ve bitkinlik görürüm. Zira izzet içinde ölmek, zillet içinde yaşamaktan daha hayırlıdır. Ölüm, zillete boyun eğmekten hayırlıdır. Zillet ve ayıplanmak ise cehennem ateşine girmekten daha hayırlıdır. Ey insanlar! Aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim bir zalim yöneticinin Allah'ın haram kıldığı şeyleri helal kıldığını, Allah'la olan ahdini bozduğunu, aleyhissalatü vesselamın sünnetine aykırı hareket ettiğini ve Allah'ın kulları hakkında isyan ve zulümle davrandığını görür ve böyle bir yöneticiye karşı ne eylem ne de sözle karşı koymazsa, Allah'ın onu da yöneticinin gittiği yere sokması haktır.